Destek eylemlerinde ilginç bir olay yaşandı. Akşam saatlerinde herhangi bir gerginlik yaşanmadığı için göstericilere teşekkür eden polis şefi, ne güzel, şimdiye kadar güldük, eğlendik, artık eyleme bir son verelim, evimize gidip dinlenelim, yarın yine geliriz şeklinde anons yaptı.
Dikkat dikkat! Ziya Gökalp Caddesi üzerinde Ziya Gökalp Caddesi üzerinde eylem yapan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen saat sabahın onundan beri istediğiniz her yerde her türlü eylemi, her türlü demokratik hakkınızı kullandınız. Size müdahale eden olmadı. Bize, bize saldırmadı. Bize kimse, kimse, bakın bize kimse, polise kimse saldırmadığı için polis de kimseye müdahale etmedi. Arkadaşlar, ama artık şu an aranıza giren bazı olay çıkarmak isteyen şahıslar var. Ve sizi polise saldırmaya yönelik teşvik ediyor. Ve bu gruptan bazıları polise zaman zaman taş ve şişelerle saldırıda bulunuyor. Lütfen, bunlar size zarar vermek istiyor. Bakın ne güzel şimdiye kadar güldük, eğlendik hep beraber. Demokratik hakkınızı kullandınız. Bakın bundan sonra olay çıkarmak isteyen şahıslar var. Lütfen artık bu eylemlere son verelim. Artık evimize gidelim. Dinlenelim, yarın yine geliriz.
Gezi Parkı protestolarına sendikalar da destek veriyor. Ankara'da Kurtuluş'ta toplanan KESK, DİSK ve diğer sendika üyeleri Kızılay'a yürüyor. Oradaki hemen son durumu Ömer Topsakal'dan dinleyelim. Ömer.